Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ekol S altmış altı çok sorulan, çok beklenen modelini inceleyeceğiz. Parlak beyaz renk olarak geçen modeli şu an elimizde gördüğünüz gibi. Oldukça şık ve karizmatik duran, e, full metal, kabza kısmı dışında altı da gördüğünüz gibi üst mekanizma full metal şekilde tasarlanmış. Şarjörün içine biz tüpü önceden yerleştirdik. Kolay bir yerleşim var. Yanında alyanı ile beraber geliyor. Alttan sıkarak yerleştirebiliyorsunuz. Gizli hazne olduğu için tüpü koyarken çok fazla hava kaçırmıyor dışarı. Sesini duymanız açısından şu şekilde birkaç atış yapalım. Oldukça kuvvetli bir çıkış hızına sahip. Onun dışında en çok sorulan sorulardan bir tanesi de şarjör yokken üst mekanizmanın hareket edip etmemesi. Gördüğünüz gibi onu da bu şekilde cevaplamış olalım. Üst mekanizma hareket ediyor şarjör içinde yokken. Ama bu herhangi bir blowback özelliği sağlamıyor tabancaya. Onun dışında alyanla birlikte üst gez göz kısmının ayarlanabilmesi için ufak bir alyan daha çıkıyor. E, havalı tabancanın isabetini daha çok arttırabilmek adına buradan sağ sol şeklinde, şöyle göstereyim tekrar, sağ sol şeklinde ayarlanabiliyor. Dediğim gibi oldukça şık tasarım. Onun dışında ürünü satın aldığınızda sizlere verilen hediyelerden bahsedeyim. altı yüz adet hunting saçma çıkıyor. üç yüz üç yüz düşünebilirsiniz. Onun dışında on tüp gönderiyoruz, hava tüpü. Bir tüple yaklaşık elli altmış arası atış yapabildiğinizi düşündüğünüzde toplamda altı yüz saçma dediğim gibi yanında geliyor. Onun dışında koruyucu bir atış gözlüğü sunuyoruz size. Ayarlanabilir. Hedef kağıtlarımız oluyor aynı şekilde. Ve şöyle gördüğünüz gibi oldukça dayanıklı, kullanışlı da bir kılıf sunuyoruz. Tabii ki havalı tabancaların e, bildiğiniz gibi taşınması yasak. Türkiye'de oyuncak tabanca dahi belinize takıp taşımanız yasak. Havalı tabancaların da aynı şekilde atış yaparken bunu belinize yerleştirip daha gerçekçi bir hissiyat sağlamak açısından atış yapabilirsiniz. Son olarak da ürüne aşağıda bıraktığımız linkten ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.